Merhaba, ismim Yakup Musluoğlu. İstanbul'da yaşıyorum. Tatil için memleketime geldim. Kardeşim devlet memuru. Ağustos ayı maaşı yattıktan sonra para çekmek istediklerinde on sekiz bin liraya yakın bir para çekebilmişler. Kardeşim hani oradaki bankacılar demiş ki senin hesapların karışık demiş. Ben de o tarihlerde İstanbul'dayım. Geldiğimde hesaplarına bakacağım dedi. Daha sonra geldim, birkaç gün olduktan sonra ismini vermek istemediğim birisi dedi ki kardeşin dedi çok borcu var dedi. Kardeşim de dedi bankacı bana dedi ki dört yüz bin liraya yakın borcum var dedi. Ben kardeşimin kimlik numarası ve şifre oluşturarak mobil bankacılığına girdim. Farklı farklı hesaplara para aktarıldığını gördüm. Yani kardeşime sorduğumda bu kişileri tanıyor musun dediğimde hayır tanımıyorum dedi. Daha sonra kredi kartı ekstrelerine falan baktım. Kuyumcudan para çekilmiş, bazı yerlerden para çekilmiş. Bunları fark ettim. Bu kişileri tanıyor musunuz? Siz buraya gittiniz mi? Böyle bir para çekildi mi dediğimde herhangi bir şey söyleyemediler. Söylemedi. Yani biz bunu yapmadık dediler. Daha sonra bir tanıdığımız ulaştı. Dedi ki sana bu hesaptan bir para gelmiş. Bunu sana kim gönderdi? Diye birisi sana para göndereceğim, onu senden alacağım diyerek para göndermiş kardeşimin hesabından. Bazı kişilerin oğlu, kızı ve karısı olduğunu öğrendim. Yüklü miktarlar bunlara gitmiş. Kardeşim biraz zihinsel bir problemi var. Bir uygulamaya gir desen giremez, bir mesaj at desen atamaz. Mobil bankacılığını şahıs kendi telefonuna yüklüyor. Kardeşime gelen şifreyi de alıyor. Ondan sonra bu hesaplardan taksitli nakit avans çekiyor, kredi çekiyor. Kardeşimin bir tane kredisi varsa şu an dört tane daha artı kredisi var. Ertesi gün kardeşimle beraber bankaya gittim ve hesap dökümlerini aldım tekrardan. Bu olay yaklaşık iki iki buçuk aylık bir olay. Nisan ayına kadar döküm aldım. Kardeşimin Nisan ayına kadar ek hesap bakiyesi sıfır. on Haziran'da on bir bin T L para gönderiyor. on üç otuz dörtte Türk adına para gönderiyor. on bir bin lira. on üç elli dokuzda on Haziran yine Z adına gönderiyor. on Haziran yine adına. Bu da karısıymış. yirmi beş bin lira para gönderiyor. Adına beş bin T L gönderiyor. on Haziran on beş elli altıda altmış iki bin beş yüz T L kredi çekiyor. on iki Haziran altmış yedi bin yedi yüz elli T L kredi çekiyor. altmış iki bin beş yüz T L on Haziran'da çekti ya, o paraları aktarmış. Tekrardan on iki Haziran'da altmış yedi bin yedi yüz elli T L çekiyor. Yani bu iş beşinden başlıyor anlayacağınız. Temmuz ayının on altısına kadar devam ediyor. on beş Temmuz on beş sıfır yedi saat biri on iki geçe kardeşim memur olduğu için maaşı yatıyor. otuz altı bin yüz altmış iki lira. Aynı tarihin gece saat iki otuz ikide otuz altı bin iki yüz T L adına aktarılıyor. Sonra bu Aynı tarih, yani on beş sıfır yedide saat on beş otuzda yirmi beş bin T L'yi geri yatırıyor. Neden yatırıyor bilmiyorum. Ben emniyete gittim, durumu özetledim. Sonra kardeşimi hastaneye adli tıp polikliniğine yönlendirdiler. Şu anda raporun gelmesini bekliyoruz. Emniyetten de sorduruyorum. Savcının talimatıyla şahıs arıyor. Şu anda bulunmaya çalışıyor, mağduruz. Yani hepimizin psikoloji alt üst oldu. Yani ben İstanbul'da yaşıyorum. Dönmem gerekiyor. Burada ilgilenecek kimse yok. Bu şahsın bir an önce bulunup adli merciler karşısında cezasını almasını istiyorum ve kardeşimin borcunu ödemesini istiyorum. Toplamda şu anda kardeşimin bakiyesi eksi beş yüz elli bin. Kendini nasıl aklar, nasıl ifade eder, hepsini ben çekmedim mi der bilemem. Çözülene kadar her merciye başvuru yapacağım. Bu olayın bir an önce çözülmesini, kardeşimin mağduriyetinin giderilmesini talep ediyorum. Çünkü kardeşim yani kendini ifade edemez, böyle bir paraları çekip kullanamaz, verdiğini söylemiş ama böyle bir para yok. Kendimize zarar vermeyi bile planlıyoruz. Bu yüzden bir an önce mağduriyetimizin giderilmesini talep ediyorum.